Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size şu çekme, yani frikik, frikiklerde, köşe vuruşlarında falan nasıl şut atacağınızı veya fikirlerimi size sunacağım. İlk önce e, frikiklerden başlıyorum. E, hemencik şöyle başlayayım. Genelde ben bunda yaprak vuruşu, yani ölü yaprak vuruşu veya şu şekilde havadan falso gibi vurmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi size falsoyu göstereceğim. Ölü yaprak vuruşunu ben detaylı maalesef gösteremem. Çünkü ben de tam bilmiyorum. Başka videolardan bakıp e, tavsiye ediyorum. Şimdi önceki videoda zaten söylemiştim falsoyu nasıl vuracağınızı. Bu sefer havadan nasıl vuracağız? Yine aynı şekilde, yani şu şekilde vurmak istiyorsanız bu sol ayağınızın şurası ile şöylemesine bu tarafa sert bir şekilde havaya doğru kaldırıyorsunuz. Yani siz bunu ayarlayabilirsiniz ama ben size birazcık daha detaylı göstermek için söyleyeceğim. Şimdi şu şekilde vurmak için, yani havadan ilk önce yani aynı dediğim gibi vurup şu şekilde, yani biraz daha sert vuruyorsunuz. Bir de birazcık daha alt tarafına vuruyorsunuz ki alttan destek alıp hem falso hem de yukarı gitmiş olsun. Hmm. Şimdi daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi havaya doğru kalktı. Daha fazla, yani birazcık fazla sert vuramam maalesef çünkü e, top birazcık ileri gittiği için siz sıkılırsanız neyse ben gelip yani gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördünüz zaten siz nasıl gittiğini. Yani ölü yaprak vuruşunu ben maalesef ki burada gösteremem. Yani ben o kadar detaylı anlatamam ve ölü yaprak vuruşunu ben fazla bilmiyorum ama başka videolardan öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim e, serbest vuruşlara. Serbest vuruşlarda genelde e, kafa golü öneriyorum. Bu yüzden e, şöyle gitmesini istiyorsanız şu şekilde vurun ki bu şekilde gitsin. Böyle gitmesini istiyorsanız şu şekilde vurun. Yani tam tersi. Şimdi gelelim ee, nelere? Hmm. Kale vuruşlarına. Evet, kale vuruşlarına. Kale vuruşlarken yanına, yanın, yani yakınınızda bir adam varsa ona pas verin. Eğer uzağa, orta sahalara falan atmak istiyorsanız şu şekilde şöyleyken ayağınız yere sert vurun ki kuvvetiniz kalksın. Şimdi o şekilde göstereyim. Şöyle vururken şöyle vurdunuz. Gördüğünüz gibi bayağı bir şekilde ileriye gitti.
Tamamdır. Şimdi gelelim köşe vuruşlarına. Köşe vuruşlarındayken genelde hafif falso ve yukarı vurmanızı tavsiye ederim. Yani düz yukarı. Falsodayken yani eğer yani siz rakip kalenin orada yani rakip kalenin orada vuruyor, vururken eğer sağ ay pardon alt köşedeyseniz eğer yani şu şekilde vuracaksınız ya, şöyle vurun. Çünkü burada e, taç çizgisi var, yani köşe vuruşu çizgisi olduğu için şu şekilde vurun. Tamam. Şimdi onu size bir daha göstereceğim. Yine aynı falso tekniğini şu şekilde uyguluyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde gitti. Bunu biraz daha ayarlarsanız daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi ee, normal bir şut. Normal şut istiyorsanız, yani çok uzaktaysanız yani pis vurun, vurmanızı tavsiye ederim. Yani uzaktayken bayağı bir yukarı kalkması gerek. Ama yani bayağı bir uzaktaysanız. Yakındaysanız üst direk vurmak için şu şekilde pis vurun vurun. Ama eğer uzaktaysanız biraz daha sert vurabilirsiniz. Çünkü yakındayken yaparsanız yani muhtemelen ee, rakip kalenin kale vuruşuyla başlayacak. Yani çünkü bayağı bir üstten gidecek. Hmm, şimdi eğer normal bir şut, yani bayağı normal, ilk önce geliyorsunuz, ayağınızın içi ile şu şekilde alt tavanına vuruyorsunuz. Yani üste vurursanız genelde baksanıza yani yavaş gidiyor, bir de ayağınız şu şekilde oluyor. Görüyor musunuz? Bu şekilde oluyor. Bu yüzden alt tabanına vurun ki hem birazcık havada olsun hem birazcık da düz vurmuş olsunuz. Hemencik göstereyim. Gördüğünüz gibi hem havaya kalktı hem de düz bir şekilde pürüzsüz bir gol olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah size yine yararlı bir video yapabilmişimdir. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.